Günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok özel, çok değerli bir konuğu var. Sağlık çalışanlarına Almanya'da iş ve kariyer danışmanlığı yapan Sayın Özlem Alkaya bizlerle birlikte.
Hemşire ya da diğer sağlık, anestezi teknisyeni, radyoloji teknisyeni, hekim.
Olur.
Bütün bunlar hepsi başvuru. Almanya'nın en önemli kriteri şudur: mesleki denklik süreci var.
Hmm.
Kriterlerden önemlisi. Yani sizin Türkiye'deki mezun olduğunuz okulun, okulunuzdaki yazan diplomadaki mesleğinizin Almanya'da eşdeğeri, denkliği olması gerekiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu işe girişirken çok ciddi karar vermek gerekiyor. Yani uzun bir süreç ve özellikle yeni bir dil öğreneceksiniz. Çünkü bunun yaşı yok. Hani otuzunda giren var, kırkında var, ellisinde var, altmışında var. Ya hekim, hemşire, bütün sağlıkçılar için söylüyorum. Birincisi gerçekten buna ciddi bir şekilde karar verin. Uzun bir süreç. Hani pes edenler oluyor mu? Evet oluyor. Ve bu sürece girdiğiniz zaman yeni bir dili öğrenmek için çok ciddi çalışın. Çok ciddi çalışın. Ve özellikle danışmanlık alacaksanız kesinlikle ücret ödemeyin. Kendi başınıza da bu işi yapabilirsiniz. Güveneceğiniz, gerçekten bu işe hakim, bu işi bilen kişilerle yolunuza devam edin. Detaylı araştırın ama her duyduğunuza da inanmayın.